Selamun aleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Şimdi video, bir iki video önceki, yani kuş videosu önceki videoda ayağı şiş hayvanlara nasıl geçtiğini, e, geçirildiğini daha doğrusu nasıl iyileştirdiğimizi e, size anlatacağım. Ben aslında e, dekort veriyordum daha önce. ellilik dekort veriyorduk. E, o biraz daha uzun sürüyordu. Şimdi bu Giresunlu kardeşimiz var bizim. Kendisine çok teşekkür ediyorum buradan. Ona horoz vermiştim. Ona horoz vermiştim. O ondan e, bu mevzuyu konuşurken ayağının altındaki şeyi e, konuşuyorduk. Nasırı. Ona ben dedim yani böyle böyle gres yağı sürerek ayağındaki nasırı e, on gün burada sarılı tutacaksın. Ondan sonra on gün sonra on gün sonra da e, çıkartıp onları şöyle yumuşadıktan sonra tabii bu şekilde burada yok. Bunda nasır yok da misal olduğu zaman onu yumuşatıyorsun. Cımbızdan böyle alıyorsun. Orası oyuk kalıyor. Ondan sonra oraya tekrar gres yağı bağlıyorsun. Bir hafta duruyor. Şunu da şuradan keselim bari. Hayvan kemale gelmiş, halen bunu kesmedik. Şunu bir alalım buradan. Vay, cırtımızı alamadık. Neyse, bunu e, bir şekilde şeyle keseceğiz, alacağız. Şimdi arkadaşlar hayvanımız, bu hayvanımızın e, sol ayağında böyle yakından çek. Çok hafif bir şişlik oluştu arkadaşlar, bakın. Şöyle biraz daha toplandı bu, canı yanıyor hayvanın şu ara şiş. Yani öbür ayağa göre görüyor musunuz arkadaşlar, buradan şiş daha da şişebilir. Artık taşa mı atladığı bir yere mi vurdu? Burası şiş, yumuşak. Şimdi bunu toplaması için, bunu toplaması için bu altın yavrularımızdan yavru. Bunlar artık horozlandılar. Böyle yavaş yavaş erkekleşiyorlar. Orada dursun. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şeyimiz var. Bu şekilde alalım. Şu gözlüğümüzü de takalım. Bunu uygulamalı olarak gösteriyorum ki uygulamalı olarak gösteriyorum. Bunu siz de bu şekilde yapın diye. Yani şimdi nasıl olacaktı Niyazi amca şu bu falan diye sormayın. Ee, bize Şey yapmadı. Mesela oraya ne kadar gider diyelim. Bu şu kara melhem arkadaşlar. Bundan alıyorsunuz. Eskiden bunları e, civanlar için, civanı olgunlaştırsın, patlatsın diye kullanılan e, şey, melhem. Bunu bugün gittim aldım eczaneden. Eczaneden aldım. Fiyatı da yetmiş lira. Bugün aldım. Yani bunu sırf sizin için göstermek için, hem de hayvanımda bir sıkıntı oluşmuştu. Onu giderebilmek için bu şekilde şey yapıp, şimdi arkadaşlar kara melemi şu şekilde sıkıyorsunuz. Evet, bu buraya yeterli. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bu şekilde bunu buraya sıktık. Ne yapıyoruz? Şimdi burada gres yağımız var. Burada da gres yağımız var arkadaşlar. Ne kadar meylem o kadar gres yağı. Şimdi bunu birbirine karıştırıp şu şekilde gres yağıyla melhemi birbirine karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Bunu e, horozumuzun şiş yerine, ayağına süreceğiz. Nasıl süreceğiz? Onu tabi sürmekle olmuyor. Sürdüğün zaman erir gider. Şimdi şöyle bir bez parçası arkadaşlar. Şöyle bir bez parçası diyelim. Evet. Şöyle bir bez parçasını ne yaptık? Aldık. Şu şekilde. Ne yapacağız bunu? Bu melhemi bu şeye şu şekilde alacağız. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu şekilde aldık bunu. Kalanı da alalım. Yani uygulamalı gösteriyorum ki siz de rahatlıkla yapabilin diye arkadaşlar. Şöyle horozumuzun ayağını saracak şekilde ne yapıyoruz? Sarıyoruz. Evet, böyle etrafına sar, yaydık yani daha doğrusu. Bu şekilde ne yapacağız? Bu işlem hem şimdi yumuşak tutacak hem melhem e, o şeyi olgunlaştıracak. Bunu on gün sonra on gün sonra sökeceğiz, bakacağız. Ee, eğer o derisinde uç yapmışsa, artık siyahlaşmışsa orası, uç yapmışsa siyahlaşacak. Oradan kendi kendine bir delik açacak o. Onu geri tekrardan Cımbızdan o kabuğu böyle çekip aldığınız zaman ne olacak o? Tertemiz içi boşalacak, çıkacak. Hiç size zahmet vermeden. O çıktıktan sonra e, ondan sonra tekrarından üzerine bir meylem veya gresya ile tekrarından bir şekilde yaparsanız bir on günde öyle dursun, hayvanın ayağı cam gibi tertemiz olsun arkadaşlar. Ve artı e, artı şunu yapayım, ondan sonra şey yapayım. Gel bakayım oğlum. Gel bakalım oğlum. Gel, gel, gel. Gel oğlum bakayım, gel. Bunlar ele alınmadı. Yabaniler biraz. Gel oğlum. Gel. Bunlar ele alınmadı. Yabaniler. Ondan dolayı aslında bir kişi daha lazımdı ama önemli değil. Ben bunu bu şekilde halledeceğim. Şimdi şurası şiş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi bu iç tarafından da buraları da biraz daha şiş. Aslında e, komple şu şekilde de sarabilirdik. Az diye ben bunu şimdilik az yapıyorum. Siz görün diye. Şu şekilde. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunu sıkmadan, şu şekilde sıkmadan şey yaptık. Niye sıkmıyoruz? Sıkarsak çünkü ilaç dağılır, içinde kaybolur gider. Bunu bu şekilde yaptık. Mesela şöyle diyeyim. Hayvanın e, ayağının içi şuraları da böyle şişse bunu ne yapacağız? Bir çorap, ufak çocuk çorabı. Çocuk çorabının içine bu gres yağı, e, şeyi, e, karamelimi sıkıp karıştırıp çocuk çorabının içine bunu koyacağız. Şimdi parmakları kaç tane var burada? üç tane, dört tane parmak diyelim. Şuralardan bir, iki, üç yerinden delik delersiniz. Bir de şu arka parmağının oradan, çorabın oralardan. Bunu böyle geçirdiğiniz zaman çorabı bu şekilde getirirsiniz. Buralardan sonra bantlayacaksınız. Çorabı orasını burasını. Şimdi ben bunu bantlayacağım. Siz de görün. O şekilde bantlayacaksınız arkadaşlar. Bu bant kaymasın diye. Şimdi eti böyle tutacak. Etten tutturursanız kaymaz. Yani orasında ne olmuş olacak? Şu şekilde yapacağız. Dur oğlum. Bunun üzerine bir de bez bantlar var arkadaşlar. Sonradan e, bez bantlarla da yaparsanız daha da mükemmel olur. Şimdi şunun içinde ince bant olacak oğlum. Ya da oralarda var mı? Yok. Şu şeyin içine bak bakayım.
Tamam. Şunu şöyle şey yapalım. Bundan da sağlamlaştıralım, anladın mı? Tut ayağını. Bu şekilde buradan böyle sağlamlaştıralım. Çek şöyle. Çek şöyle ayağını. Hı. Evet arkadaşlar, gördünüz. Bu melem şimdi bunun içinde hiçbir sıkıntı yapmaz. Horoz bunu gagasından da çıkartamaz. Bu şekilde on gün duracak. on gün sonra bunu söküp bakacağız. Olgunlaşmış mı, olgunlaşmamış. Büyük, büyük bir ihtimalle e, o şey böyle artık kabarmış olacak. Oradan dışarıya çıkmaya uğraşacak. Ne yapacağız? O zaman orayı e, şey yapacağız. Tık alacağız. Eğer olgunlaşmamışsa bir sefer daha bir haftalık süreriz. Yani hayvanınızı bir ayda tertemiz yaparsınız. Şimdi ayak nasırına gelince, ayak nasırındaki böyle e, olgunlaşmamış sert ayak nasırına da aynı bu şekilde yapıyorsunuz. Bunu da bu şekilde sarıp bant, bu, dediğim gibi çorap veya bir şekilde geçirirsiniz. Onları da buralardan bu şekilde bantlarsınız. Şu şekil geçirirsiniz şeyi. Mesela bezi diyelim. Şöyle yapalım. Yani yırtmayacağım bunu da, şu şekilde bezi sarıp şey yaparsınız. Anladınız mı? Ayak tabanını altından doldurursunuz. Buraları böyle bantlarsınız. Ne olur? Hayvanınız e, bu içinde devamlı durur. Durduğu zaman e, onu da on gün, on beş gün şey yapın. Ondan sonra sökün arkadaşlar. O orada yumuşamış olur. Elinizle şöyle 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 yaparsanız ondan sonra cımbızlar onları çekip alacaksınız. Şimdi bunu e, ben daha önce videolarda devamlı anlattım. Sadece gres yağı sürdük, yani biz sürüyorduk. Giresunlu Kerem kardeşimiz, e, ondan sohbet ettik. Ben sadece gres yağını söylemiştim. O da dedi ki abi e, kara melhemi koyarsan daha da güzel, daha çabuk oluyor. Ben diyor iki seferde hayvanları temizliyorum. E, aynı senin yaptığın gibi bu şekilde e, şey yapıyorum diyor. Onu ufak ufak böyle bastırarak, ovarak o şeyi oradan nasırı alıyorum diyor. Temizliyor, oyuluyor diyor. Tekrardan gres yağını koyuyorum. on beş günde bir ayda düzeliyor diyor. Şimdi bu hayvanımızı da e, bu kar, e, siyah kremi ben ondan öğrendim arkadaşlar. Şimdi sivilcelere, çıbanlara insanlarda kullanıyorduk. Şimdi ben bunu e, hayvanlarda uygulamalı kullanmamıştım. Sağ olsun Kerem kardeşimiz. O söyledi. Yani bir bilgin varsa e, söylersen paylaşırız. Daha güzel olur demiştim.
O da e, şeyini, bilgisini bizle paylaştı. Ben de size aktarıyorum. O şekilde yaparsanız, benim de hayvanım olmuştu. Şimdi işte gördüğünüz gibi onu buradan e, şey yapacağım şimdi. Bakalım şöyle dursun. Gördünüz mü arkadaşlar? Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Hayvan burada artık kendine gelecek. Şimdi sen bunu al oğlum. Aşağı yerine götür. Şuradan bir iki hayvan daha göster. Evet, videomuzu çekerken benim torunum da geldi. Bu da horozlara bakacakmış. Bakacağım dedi horozlara. He? Bakacaksın mı? Oo. He dede. Ne istiyorsun? Ne? Sen mi çekeceksin? Sen ne anlarsın video çekmekten ya? Egemen. Sen nereye bakıyorsun, horozlara mı? Horozları seviyor musun sen?
Aha kapını ısırdı.
Evet. Evet bakalım. Evet bakalım. Gel bakalım. Evet, şimdi şurada
Yer verelim mi? He?
şuradan bir iki horozumuzu daha gösterelim. Videomuzu bitirelim. Dur bakayım dede şuradan. Gel bakayım. Gel, gel, gel. Gel bakayım, gel. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Dur oğlum. Dur oğlum.
Sürüyor mu?
Böyle geç. Böyle geçin bakayım. İçeriye geçin bu tarafa doğru. Kapıyı örteceğiz. Bunu oraya koyuvereceğiz. Geç. Geç, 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 geç. Hı.
Sürüyor mu?
Isırmaz dede bu ya. Bunu seviyorduk ya biz. Bu güzel horozumuz. Gel bakayım. Gel bakalım. Gel. Bak oynuyor, gördün mü? Ya. Keyfi yerine gelmiş. Ben bir antrenman yaparım diyor emsalimde. Değil mi?
Evet.
He dede.
Baby.
Ee, horoz mu? Beriye gel ama korkutma, korkutma. Aha, mısır mı attın sen ona? Bu tarafa gel Egemen. Hani dede? Al de, al de. Ki, kim o ya?
Anne ben de tutabilir miyim?
He? Yok, video çekiyor. Çiçek balı, Kars'tan çiçek balı. dört yüz lira kilosu. Ee, ben üç kilo söylediydim. Abim de altı kilo söyledi. Öyle dedi, üç, üç kilo bana, üç kilo Cahit'e dedi. Tamam canım, onu da ben alırım, önemli değil. Ya söyledim ben gelecek de. Tamam şey değil.
Gözüne oynayacak.
Neyse tamam, şimdi video çekiyorum sana şey yaparım. <laughs> Güzel mi dede bu? Evet. Gel bakayım oğlum. Evet arkadaşlar, bu horozumuz iki altı yüz diyorduk. Biraz e, atlattık falan şey oldu. Biraz herhalde kilo aldı. Bir dartalım hep beraber bir görelim bakayım kaç kilo geliyor. Yani iki yedi yüz iki sekiz yüzlük boyu var. Fizik şekli güzel. İmparator yavrumuz. Şuraya bir bas bakayım oğlum. Evet arkadaşlar. Dur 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 oğlum dur dur dur. Yemli iki altı yüz elli geldi. Yani gene iki altı yüz demektir. Bir daha dartalım. Gel oğlum. Gel gel gel. Gel oğlum. Niye sen öyle ürktün ya? Bas bakayım. Dur bakayım. Evet. iki altı yüz altmış geliyor. Yüzde yeminle beraber. Yani iki altı yüz boyu fiziği on numara. Gel bak.
Kanatları.
Bunu yarıştıracağız nasip olursa bakayım.
Kanatları anne.
Şimdi bir yavru daha getirelim. Ondan sonra videoyu bitirelim.
Oha!
Dur, dur.
Bu biraz da oluyor.
Ah, yakışıklı güzel bir horoz getirdik bak. Gel, gel dede. Bak, bak. Bak, senin kadar güzel bir horoz. Bak, gel. Gel. Hadi gel dede bakayım.
Gel gel gel.
Gel.
Gel buraya gel.
Bak. <laughs> Güzel mi dede bu? Gel bakalım. Gel. Gel. Görüyorsunuz arkadaşlar. Keyfi yerine geldi hayvanımızın. Gel. Gel bakayım. Evet. <laughs> Gel. Oynamak istiyor.
Duruyor.
Oynamak istiyor. Oynamak istiyor. Gel bakayım. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi o ilacı uygulamalı yaparsanız hayvanlarınızı düzeltirsiniz. Herkese hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın inşallah.